Mesela CHP'de vardır.
Bir yerde siyaset yapacaklar.
Aleviler ele geçirdi falan, o laik sünni tepkisi. Benim hoşuma gidiyor. Tarihin bir ironisi. Yok sayılan Alevilerin Cumhuriyet Halk Partisi'nde hegemonik güç haline gelmesi.
Aktif hale
Özgür Özel bir gün dedi ki, belki bugün tekrar edebilirim o sözü, cesareti var mı bilmiyorum. Biz dedi Dersim halkıyla helalleştik. Nasıl helalleştik? Bir Dersimli'yi Kılıçdaroğlu'na genel başkan yaptık ve tabir tırnak içinde söylüyorum, bu söz Özgür Özel'in sözüdür. Dersim katliamından özrü bir Dersimli'yi CHP'ye genel başkan yaparak aldık diyor.
yaparak aldık diyor, öyle mi?
O konuda Özgür Özel klasik Kemalist de değil.
Değil.
Daha ilerici, daha demokrat olmaya çalışıyor diyelim en azından.
Ama <laughs> şu anda bir suç örgütünün müdafi durumuna düştü.
İşte karışık abi. O ayrı bir konu ama karışıyor yani. Mesela sen takip ettim Ekrem İmamoğlu'nun da ki Kürt meselesiyle ilgili görüşünü sevdin.
Ben tabii hapishaneden destekliyor.
Güzel güzel yaptı, konuştu.
Ben takdir de ettim. Akit Medya'da da burada da kendisini tebrik ettim. Doğru söz kimden gelir Rasim'ciğim? Benim felsefem bu.
Aynen ya. Aynen.
Doğru sözü kim söyledi? İsterse Ebu Cehil söylesin.
Evet.
Doğru. Dedi ki Allah tektir ama ben Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine inanmıyorum diyordu.
Tabii.
Allah'a yemin olsun ki diyordu, ya Muhammed seni tasdik etmeyeceğim diyordu.
Kim bunu söylüyor?
Ebu Cehil
Ebu Cehil.
Ebu Cehil.
Allah'ı kabul ediyor, peygamberi kabul etmiyor. Şimdi buradaki doğru söz hangisi?
Orada bir şey de var. Peygamberin amcası da Müslüman olmadı değil mi?
Hiç etmemiştir tabii. Olmadı tabii Ebu Leheb. Ha Abdülmuttalip.
Ebu Talip.
Hazreti Ali'nin babası o da olmadı. O düşmanlık etmedi ama destek de verdi.
Ebu Leheb olmadı, Ebu Cehil olmadı.
Baskı mahalle
Ebu Leheb bir de düşmanlık etti.
Düşmanlık etti.
Hakkında sure indi. Leheb suresi indi.
evet yaşarken
Hazreti Muhammed'in amcası
Tabii.
Ebu Talip
İslam tarihinde olumlu bahsedildi ama Müslüman değil.
Değil.
Müslüman olmadı.
Tabii.
İlginç bir olaydır.
Yani kim gibi diyelim? Müslümanların hakkını savunan ama Müslüman olmayan eskiden liberal senin de yazmış olduğun
mahalle baskısından dolayı.
Evet ya mahcup gibi diyelim.
bir gibi Etyen Mahçupyan gibi. Etyen Mahçupyan yine Hristiyan.
Ya o da Hristiyan değil, yani Hristiyan ailesi Katolik de kendi agnostik falan.
Kim gibi diyeyim? Bir ara Sami Selçuk yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor Sami Selçuk.
Allah selamet versin.
Ya eğer yaşam tarzı diye bakarsan beni de dahil edersin yani. Dindarların hakkını savunan ya da şey, ben bugün de söyledim.
Tabii sen de liberal olarak. Ama sen Müslüman evladısın zaten.
Bak o konuya da gelelim. Herhalde başında Hristiyan evladı olacak gelmiş. <laughs> Hristiyanlara da saygım var da yok.
Çünkü babanı da tanıdığım için babam 5 vakit namazında ve Kıbrıs gazisi.
Bir dakika şimdi. Tabii ki tabii ki. Abi aslında laik Sünni Türklerin de baktığında bu beyaz Türkler laik Sünni Türktür.
Doğru.
Ya dedeler hep ya hocadır ya Şeyhülislam torunlar beyaz Türk oldu Türkiye'de.
Hacıdır, hocadır tabii. Bu iyi.
O da ilginç bak, Şeyhülislam torunu olup İslami kesimin içinde kalan bir kişi yok. O da bir değişik. O da bir ilginç bir hadisedir.
Evet, evet. Evet, örnekleri var.
Yani mesela din adamı Türkiye'de gelenek öldü gitti. Yani mesela 1890'larda din adamı, onun torununun din adamı olması lazım. Bugünkü din adamlarının genelde babası ve dedesi okuma yazma bilmiyor.
Ya nasıl olsun? Din adamlarının kellesi o kadar çok alındı ki.
Birileri tarafından. Din adamı olmaya kimsenin cesareti olabilir mi Rasim'ciğim?
Ama benim de bir dostum vardı. Marmara İlahiyat Dekanı olmaktansa Reyna CEO'su olurum diyordu.
<laughs>
İsmini vermeyeyim dinden.
Onun sebebi farklı çünkü o ilahiyattaki iç kavgalardan gına getirdiği için. <laughs> O korkudan dolayı değil.
Peki senin de bir dostun. Diyanet'ten bir yetkiliye, İslam kültür tarihi, İslam düşünce tarihi meraklısı bir dostun. İslam mezhepleri tarihi. Diyanet'ten bir yetkiliye. Ya Diyanet'te kaç ekol var? Kaç farklı ekol var? İşte şu ekol, işte modernist ekol şu sormuş. Ne cevap almış Diyanet yetkilisinden?
İki ekol var demiş. Bu benim düşüncem değil.
Tabii Diyanet, hayır tespit.
Evet, tamam.
Diyanet'in söylediği.
O arkadaşın birisi fitne biri fesat demiş ama ben ona o görüşe katılmıyorum.
Diyanet'te iki ekol vardır demiş. <laughs> Hayır ama şu var.
Diyaneti çok önemsiyorum.
İç ilişkilerde. Sen şimdi Diyanet'in dışsal tarafına şeysin.
Ya aslında o her yerde var. Tabii.
Mesela eminim sen Diyanet'te de görev almak istemezsin.
İstemem.
Bunu alırsın.
Ya ben hiçbir yerde görev alamıyorum.
<laughs> Hayır ama <laughs> orada da bir özgüven var ama.
Beni bir tek burada sen bağladın, şu moderatörlüğe oturdun.
O da bu konuştuğumuz din adamı değil mi?